İyi günler sayın seyirciler. Türkiye'nin ve Samanyolu Galaksisi'nin en güvenilir ve en tarafsız haber bültenine hoş geldiniz. Tepki T V ekranlarında yepyeni bir dönem başlıyor ve yepyeni formatlarımızla karşınızda olacağız. Gündemimiz yoğun ve bültenimiz meslek etiği tartışmalarıyla başlıyor. Ekonomik kriz her sektör olduğu gibi varlık transferi uzmanlarını, yani halk tabiriyle hırsızları da vurdu. Bir meslektaşımız girdiği evdeki yaşam standartlarının düşüklüğünden dolayı Tüketici Hakları Mahkemesi'ne başvurmaya hazırlanıyor. Ve hırsız şöyle isyan etti. Bu evde çalacak bir şey yoksa benim suçum mu dedi.
Çekme kardeşim, niye çekiyorsunuz ya? Geçen gün bir eve girdim, üç katlı bina. Borudan tırmandım, evin içine girdim. Tüplü televizyon var karşımda iki bin yirmi beş yılında. Ben bunu taşısam bel fıtığı olurum. Zaten sigortam yok, bağkurum yok. Ondan sonra gittim mutfağa, dolabın kapağını bir açtım. Karşımda yarım limon, o da kurumuş zaten. Acıdım adama, elli T L kendi gönlümden para bıraktım. Ondan sonra beni gitmiş karakola, polislere şikayet etmiş. Bana diyor ki bir de polislerin karşısında diyor ki huzurum yok diyor, benim huzurumu çalmışsın diyor. Senin zaten o evde huzurun olmaz ki kardeşim.
Haklı bir isyan. Umarız ev sahipleri de daha güzel eşyalar, daha iyi eşyalar alarak bu güzide sektörün ayakta kalmasına destek olurlar. Devam edelim. Yaklaşan yerel seçimler öncesi muhalefeti tir tir titreten en genç aday sahaya indi. Vaatleri ve duruşuyla şimdiden anketlerde yüzde elliyi zorlayan minik adayımıza bağlanıyoruz şimdi de.
Sen bu şekil köyün
Ben, ben de muhtar oluyorum ben. Ben muhtar oluyorum.
aday mısın?
He.
Rakiplerin kim?
Sude, Sude, Eren, Eren abileri, Eren. Eren. Eren de ezelerim olacak. He. Ben de anaokuluna gideceğim. Ben seçimler hazır olacak. He. Sonra, sonra, sonra ezelerimi halledeceğim.
Buranın taşları kaldıracak.
O yatacağımı halledeceğim.
Kaç tane ağacın var? Adları ne?
Yarın gelsin. Hep hep.
Dayım karısı şey.
Hepsi. Bir de fotoğraf çekin de.
Toprağı verelim mi?
Gözlerindeki o hırsı gördünüz. Şu anda mevcut muhtarın tir tir titrediğine eminim. Başarılar küçük başkan. Evet, şimdi başka bir haberle devam edelim. Şiddet haberleri ne yazık ki bitmiyor. Ancak bu kez şiddeti durdurmak için uygulanan orantısız sevgi gündeme damgasını vurdu. Sokakta tartışan bir çifti ayırmak isteyen duyarlı vatandaşımız Anadolu irfanını kullanarak kendisi Birleşmiş Milletler Barış Gücü tarafından madalyaya aday gösterildi.
Olayı ben gördüm şimdi. Burada kavga ediyorlardı beyefendi ve hanımefendi. E, beyefendinin yanına gittim. Lütfen biraz sessiz olur musun dedim. O da bana sana ne dedi. Sonra hanımefendinin yanına gittim. Hanımefendi dedi siz lütfen sessiz olur musunuz dedim. Kafama çantayı vurdu. Ondan sonra ben de bari sağlamak amacıyla ikisini de dövdüm. Sonra bunlar gitmişler. Şikayetçi olmuşlar. Biz şakalaşıyoruz diye. Böyle şaka mı olur kardeşim ya? Allah Allah, kapat ya.
Gerçekten örnek bir vatandaş. Kavga edenleri döverek barışı sağlamak. Bu strateji Orta Doğu'da bile denenmemişti. Tebrik ediyoruz. Evet, kültür ve sanat haberleriyle devam ediyoruz. Dünyaca ünlü elektronik müzik festivali Tomorrowland bu yıl Yozgat kırsalına taşındı. Hasat sonrası düzenlenen after party'de köyün ileri gelenleri tekno müzikle dansa geçti. Enerji seviyesinin yüksek olduğu festivalden renkli görüntüler ekranlarınıza geliyor.
Lan bu? Aleyküm tam aleyküm elin herhalde. Ben de ben oynamayacağım. Acık alıp içine koyayım ben.
Evet, muazzam bir koreografi gerçekten. D J Testo'yu kıskandıracak bir cinsten. Ve bültenimizi tarım sektöründeki diplomatik bir krizle kapatıyoruz. İki üst düzey tarım yetkilisi kırsal alanda gerçekleştirdikleri zirvede anlaşmazlığa düştü. Nane yeme lobisinin masaya yatırıldığı tartışmada tansiyon yükseldi.
Sen kime vurdun lan şimdi?
Sana vurdum.
Ee şimdi sen naneyi yemedin mi? Hı.
Kanuna güveniyor.
Sen niye yumruğuna güveniyorsun?
Sen niye güveniyorsun?
E sen çaktı, ben de çaktım.
Önce sen çarp, belli olmaz. Şimdi yamuk kaçar.
Arkadaş. Ona ben bunu yamultacağım.
Tamam.
Şuna bak lan kafası.
Gördüğünüz gibi dünya çok saçma bir yer ve biz de bunu ciddiye alan tek kanalız. Haftaya daha saçma haberlerle karşınızda olmak üzere, esen kalın.